Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle her insanı yaratırken o insanın fıtratına bir takım duyguları takdim ederek onu bir takım duygularla beraber yaratmıştır. Ve Allah Azze ve Celle yaratmış olduğu insanlara o vermiş olduğu duygulardan, hislerden biri de nefis duygusudur kıymetli kardeşlerim. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle her insana bir nefis takdim etmiş ve her insanı o nefsin şerrinden, musibetinden, vesvesesinden, kötü olarak yerlere yönlendirmesinden muhafaza olması için kendisine emretmiştir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle biz insanlara o nefsimizi terbiye etmeyi, kontrol altında tutmayı bizlere emretmiş ve nefsin bize zararlarından haberler vermiştir kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala Kaf suresinin 16. ayeti kerimesinde bizlere şöyle demekte kardeşlerim. Andolsun ki biz insanı yarattık ve nefsinin ona neler fısıldadığını elbette biliriz demekte kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle bizleri yaratırken bizlere takdim ettiği nefsin, her insanın kendi nefsinin kendisine neleri fısıldadığını, neleri sevdirdiğini, nelerden uzak durdurduğunu Allah Azze ve Celle diyor ki biz ondan elbette haberdarız diyoruz kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle deminki ifade ettiğimiz gibi bize nefsimizin bize fısıldadığı şeylere karşı uyanık olmayı, nefsimizin şerrinden beri olmayı bizlere emretmekte kardeşlerim. Hepimiz biliyoruz ki insanın kendisindeki bulunan nefis onu delalete, onu küfre, onu harama, onu yanlış yollara sevk edeceğini hepimiz bilmekteyiz kardeşlerim. Hatta hepimizin genel olarak söylediği söz şudur ki Allah bizi nefsimizin şerrinden muhafaza etsin kıymetli kardeşlerim. O yüzden hepimiz nefsin bizlere kötülükleri emrettiğini idrak edebilmekteyiz kardeşlerim. Ve Allah Azze ve Celle bizlere o nefsimize karşı o nefsi terbiye etme, onu kontrol altına almamızı emretmekte. Ama o nefsi terbiye etmek için kardeşlerim önce insan nefsini ve nefsinin duygularını bilen birisi olmalı kardeşlerim. Eğer insan nefsini bilmezse, eğer insan nefsini tanımazsa onu terbiye etmesi, onu kontrol altında tutması, nefsten gelecek olan kötü şeylere meyletmemesi mümkün olmayacaktır kardeşlerim. O yüzden şunu hepimiz iyi bilelim ki önce nefsimizi tanımamız gerek kardeşlerim.
Eğer onu terbiye etmek istiyorsak, eğer onun yanlışlarına düşmek istemiyorsak, eğer onun verdiği yanlış fısıltılara meyledip de günahlara dalmak istemiyorsak, önce nefsimizi iyi tanımamız gerekir kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle insana takdim ettiği nefsi üç şubede bizlere ele almakta kardeşlerim. Yani insana nefis üç şekilde vesvese vermekte, onlara bir şeyleri öğütlemekte kardeşlerim. Bakın bunlardan birincisi nefsi ammare denilen nefis kardeşlerim. Yani her insanda bulunan o nefsin birinci şubesi nefsi ammaredir. Yani bu nefsi ammare insanlara kötülüğü, haramı, şirki, yanlışı, kötülükleri emreder ve o kulun o kötülükleri, o yanlışları yapmasını telkinde bulunur kardeşlerim. Namaz mı kılacak nefis? İşte ammare devreye girer, terbiye olunmamış, ıslah olunmamış, Allah'tan ve onun Resulünden, ilimden habersiz olan o nefis, o namaza meyledecek olan insana fısıldamaya başlar. Sonra yaparsın der, sonra kılarsın der. Pazartesi hafta başından itibaren, sabah namazından itibaren başla der. Veya ona farklı farklı kötülükleri emreder kardeşlerim. Ona içkiyi, ona zinayı, ona kumarı, ona haddi aşmayı, insanlara zulmetmeyi emreder kardeşlerim. O yüzden kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, kişi önce nefsini terbiye edebilmesi için kendisine gelen vesvesenin nefsin hangi şubesinden geldiğini bilmesi gerekir. Eğer nefsimiz bizi salih amellerden, güzel ahlaktan, insanlarla güzel diyalogdan alıkoymak için bir şeyleri fısıldıyorsa bunu iyi bilelim ki bu İslam'ın ve de Allah'ın nefyettiği, kabul etmediği nefsi ammare devreye girmiştir kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Yusuf suresinin 53. ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmakta kardeşlerim. Ve mâ umirribu nefsi innel nefse lâ ummârehu bissu. Ben nefsimi temize çıkartmıyorum. Çünkü nefis insana sürekli kötülüğü emreder demekte kardeşlerim. Bakın biz nefsimizi temize çıkartmamamız lazım. Eğer bir kötülük, eğer bir münker, eğer hak olan yoldan uzaklaşmaya başladıysak, nefsimizi temize çıkarıp çeşitli çeşitli bahaneleri öne sürerek bazen işimizi, bazen yorgunluğumuzu, bazen yaşımızı, bazen çevremizi, bazen arkadaşlarımızı bahane ederek nefsimizi temize çıkartmayalım kardeşlerim. Nefsimizi hesaba çekelim. Seni Allah'a ibadetten alıkoyan ney? Allah'ın dinini öğrenmekten alıkoyan ney? Nefsi ammareye uyan, Bu kadar zaaf olmanın, aciz olmanın amacı ne diye nefse meyleden değil, o nefsi ammareden gelen kötü düşüncelere karşı onu hesaba çeken bir yapımız olmalı kıymetli kardeşlerim. Oysa ki unutmayalım ki nefsi ammare bize neyi emredermiş? Kötülükleri, yanlışları, haramları, içkileri, faizleri, kötü ahlakı, kötü olan eylemleri bize emreder kardeşlerim. Yani bizi namazdan alıkoyar, Kur'an'dan alıkoyar, ilim meclislerinden alıkoyar, Allah'ın emirlerini yerine getirmekten, güzel ahlakı sahip olmaktan bizi alıkoyan nefsi ammaredir kardeşlerim. İkinci olarak nefsin şubesi kıymetli kardeşlerim, nefsi levvamedir kardeşler. Nefsi levvame. Peki bu nefsin fısıldadığı şeyler ne olur kardeşlerim? Bir insan bir haram işlediği zaman, bir kötülük yaptığı zaman, bir yanlışa düştüğü zaman o nefis onu rahat bırakmaz kardeşlerim. Yani birinci nefisten biraz daha olgun olan bir nefistir kardeşlerim. İnsan namazı kılmadığı zaman nefis pişmanlık duyar. Kötü bir söz söylediği zaman, birinin kalbini kırdığı zaman, haram olan bir ortamda, bir mekanda bulunduğu zaman o ıslah olmaya yüz tutmuş olan nefis ona rahatsızlık verir. Bunu yapmamalıydım der. O yaptığı amelden, fiilden pişmanlığını dile getirir. O nefis bazen Allah'a ibadet eder, bazen Allah'a isyan eden bir nefistir kardeşlerim. Ama Allah'a isyan eden, haram olan fiilleri, sözleri yapıp da o kötülükleri eylemlere döktüğü zaman ondaki nefis rahatsızlık duyar kardeşlerim. Yaptığı o hallerden, o fiillerden pişmanlık duyar. Keşke yapmasaydım. Yapsam, yaptım da ne oldu der. O yani vicdan onu ne yapar kardeşlerim? Rahat bırakmaz. İşte buna nefsi levvame denir kardeşlerim. Yani insanların işlediği kötülüklerden dolayı rahatsızlık duyan, onu iyiliğe, tövbeye meyletmesi için çaba sarf eden nefistir kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle o nefis ile alakalı bizlere Kıyamet suresinin 2. ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta kardeşlerim. وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. O nefsini kınayan, o nefse yemin olsun ki, yani kendini kınayan o nefse yemin olsun ki, nefis kendini kınar kardeşlerim. Birini aldattın, yalan mı söyledin? Bir müddet sonra pişman olur. Adam bana güvendi, biz adama kötülük yaptık der. İçki mi içti? Ondan pişman olur. Yapmamam gerekti der. Zina yaptı, bundan rahatsızlık duyar.
Evveliyatına dönüp baktığı zaman cahiliye hayatında yaptıklarından dolayı pişman olur. Yani o nefis kendi yaptıklarını kınar, ayıplar, bundan razı olmaz, bundan mutmain olmaz kardeşlerim. İşte Allah Azze ve Celle de dedi ki, o kendini kınayan nefse yemin olsun ki mutlaka diriltileceksiniz. Yani nefsinizi kınıyorsunuz ya, kınadıktan sonra düşen ney kardeşlerim bize? Düşünün, bir yanlış yaptı, o yaptığı yanlıştan, o hatadan, o günahtan da pişman oldu. Ne yapması gerekir kardeşlerim bu insanın? Tövbe etmesi gerekir. Kendisini o yanlışa, o hataya sevk eden şey neyse ondan uzak durması gerekir. Yani onun tövbesini, onun pişmanlığını, onun bedelini ödemeyi göze alır kardeşlerim. Daha önceki hutbelerimizde üzerinde durmuş olduğumuz örneklerden bir iki tane örnek verelim kardeşlerim. Hani hepimizin bildiği, hatırlayacağınız hal üzere zina eden bir kadın vardı. Kadın zina etmişti. O nefsi ammareye yenik düşmüştü. Ama nefsi levvamesi onu ne yapmıştı kardeşlerim? Rahatsız etmişti. Pişman olmuştu, pişmanlık duymuştu. Allah Resulü'nün yanına gelip, ey Allah'ın Resulü beni temizle demişti. Allah Resulü de ona şeriatın emrini uygulayıp onu temizlemişti. Yine sahabelerden birisi hırsızlık yapmıştı. Nefsine uymuştu ama o yaptığı kötü fiilden dolayı Allah Resulüne gelip, ey Allah'ın Resulü beni temizle demiş. Allah Azze ve Celle onun işlediği günahı meydana çıkıp da berrak olduktan sonra onu onunla temizlemişti kardeşlerim. Hani okuyan, bilen abilerimiz bilirler kardeşlerim. İslam döneminde Medine'de Tebuk gazvesinden geri kalan Kab bin Malik vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tebuk gazvesine çıkarken 30 bin tane yakın Müslüman sahabe cihada çıkarken Kab bin Malik dünyalıklarına yenilmiş. Hanımıyla oturmuş hurma bahçesinde soğuk sulara dalmıştı kardeşlerim. Nefsi avvame onu ne yapmıştı? Salih amelden alıkoymuştu. Ama bir müddet sonra kendine geldi, vicdanı rahatsız oldu, nefsin levvame ona galebe geldi ve dedi ki ey Kab ne yapıyorsun? Allah'ın Resulü ve sahabeler Allah yolunda cihad ediyorken sen burada hurma bahçelerinin arasında, soğuk suların arasında, eşinin çocuklarının arasında cenneti mi isteyeceksin deyip hemen atımı hazırlayın deyip Allah Resulüne yetişmişti kardeşlerim. Ve hatta rivayetlerde o Kab bin Malik kendisini cihattan alıkoyan Allah'ın Resulüne ittiba etmekten engelleyen o hurma bahçelerini satıp Allah yolunda infak etmişti kardeşlerim. Yine dönüp baktığımız zaman Süleyman Aleyhisselam'a, Süleyman Aleyhisselam'ın emrine Allah atları, hayvanları vermişti. Süleyman Aleyhisselam atlardan bazılarını çok sevmişti. Onlarla ilgileniyordu. Yani günümüzün evi, arabası, ticareti, parası, bankadaki hesaplarını çok sever ya insanlar. Süleyman Aleyhisselam atlarına sevgi duymuştu. Bir müddet onunla ilgilendiğinden dolayı Allah'ı zikretmeyi unuttu. Allah'ı zikretmekten zafiyet gösterdi. Hemen Allah Azze ve Celle ayette bizlere haber veriyor. Süleyman Aleyhisselam'ı unutturan o Allah Azze ve Celle'ye kulluğu unutturan o atları, madem ki beni Allah'a ibadetten, Allah'ı zikretmekten alıkoyan sizlersiniz deyip o atların ayaklarından keserek onları öldürdü kardeşlerim. Yani o nefs-i levvame iyiliğe teşvik etti. Bizi alıkoyan neyse onlardan arınmak gerek kardeşlerim. Bugün hepimiz nefsimize soralım. Acaba bizi Allah'a ibadetten, kulluktan alıkoyan, önümüze engel olan şeyler ne? Biz sahabeler gibi, biz peygamberlerin bize öğrettiği metot gibi, bizi Allah'ın dininden, Allah'a ibadetten, Allah'ın dinini öğrenmekten alıkoyanları şöyle elimizin kenarıyla, tersiyle, şurada dur şimdi senin zamanın değil, Allah'a kulluk etmenin zamanı diyebiliyor muyuz kardeşlerim? Üçüncü nefis ise kardeşlerim, nefsi mutmainne. Yani kişi işlemiş olduğu amelleri, imanı, ahlakı, kulluğu yerine getirdiğinden dolayı kalbi mutmain olan nefis. Bir ticaret yaparsınız, şeffaftır, adildir, aldatma yoktur. Elhamdülillah helalından kazandım dersiniz. İnsanlarla diyaloga girersiniz, elhamdülillah uzlaşabildik dersiniz. Yani işlemiş olduğumuz amellerden dolayı kalbimizi mutmain eden amel kardeşlerim. Bugün cuma vaktinde elhamdülillah bazı şeyleri kenara bırakıp Allah'ı zikretmek için mescitlere geldim. Sonunda elhamdülillah dedirten nefistir kardeşlerim. Bu nefsi mutmainne ile alakalıysa Allah Azze ve Celle bize Fecir suresinin 27. ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta kardeşlerim. Ya eyyühetten nefsul mutmainne. Ey kamil bir iman ve salih ameller Rabbine dönen nefis. Yani iman üzere, salih amel üzere Rabbine dönen nefis. Hadi gir cennete diyecek Allah Azze ve Celle. O yüzden günlük yaşantımızda bu üç nefsin çeşidini unutmayalım.
Acaba nefsi ammareye mi yenik düştük? Yoksa nefsi levvamenin mücadelesi içerisinde miyiz? Yoksa yaptıklarımızdan, söylediklerimizden dolayı elhamdülillah deyip imanın ve de İslam'ın bizden istediğinden dolayı kalbi mutmain olan nefisten miyiz kardeşlerim?